Herkese merhabalar arkadaşlar. İdris Yurtseven karakterimizde rollerdeyiz. Akşam saatlerimiz on biri çeyrek geçiyor. Sunucumuz iki yüz elli kişi. Günlerden pazar. Şöyle Polat Alemdar ofisimizden ufaktan bir çıkış sağlayalım. Gençler, bugün doğaçlama bir rol yapacağım. Ee, doğaçlamadan kasıt böyle birden çıkacağım şehire. Kafama göre takılacağım. Bakalım kimlerle rolle denk geleceğiz. Kimlerle tanışacağız. Ee, bakalım belki bizi tanımayacaklar rolle. Sen kimsin lan falan filan yapacaklar. Bakalım.
Buyur buyur.
Eyvallah.
Geç buyur. Ne demek? Aa abi sen misin? Abi hatırladın mı beni?
Sen kimsin kardeş?
Abi beni hatırladın mı? Sen bir kere video çekiyordun, ben sana şey yapmıştım. Abi.
O arkadaşımızın maalesef ki üzgünüm ki jail'e atmak zorunda kaldım. Değerli arkadaşlar bak, rol durumunda rol yaparken beni gördüğünüzde güzelce role girin bak. İşte beni hatırladın mı falan filan diyebilirsiniz ama yani video video diyemezsiniz. Yani video durumları ben şu an bak şöyle düşünün. Gerçek hayatta ben burada arabada geziyorum. Yani ben e, video çektiğimi siz benim rol dışında, oyun dışındaki bir hayatta öğrendiğiniz için bunu oyuna dökemezsiniz arkadaşlar. Oyunda video video diyemezsiniz yani. Yani bunu öğrenin. Videolarda devamlı bahsediyorum ama unutuyorsunuz. Ee, ben de bu şekilde bir duyuru geçmek istedim. Alo.
Alo, selamünaleyküm İdris Bey.
Aleykümselam. Kiminle görüşüyorum?
Arda Saral ben.
Efendim Arda.
Nerelerdesiniz? İstanbul'da mısınız?
İstanbul'dayım ama bugün e, kafama göre takılmak istiyorum Arda. Şehir içerisinde öyle kafama göre geziyorum.
Anladım İdris Bey. Geçen günkü o illegal birlikler toplantısında benim biraz e, boğazım sıkıntılıydı, ameliyat olacaktım.
Evet, boğazın sıkıntılıydı.
Bugün için kusura bakmayın.
İlaç kullandın mı? İyi misin?
İlacı kullandım, ameliyat oldum. İşte hızlı attılar. Hemen iyileştim.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Tamam.
Eyvallah.
Daha sonra görüşürüz Ardacığım.
Tamamdır İdris Bey, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet. Şöyle kapatalım. Telefon hattımızı da kapayalım. Kimse bizi aramasın bugün. Bugün biz şehirde chill takılalım. Bugün chill moddayız. Selamun aleyküm. Gel bakayım kardeşim, sen şöyle bir konuşalım seninle. Nasılsın kardeş? İyi. <laughs> Yazıyor. Senin dilin yok mu? Konuşamıyor musun? Bir de geldi yol ortasına bırak.
O İdris abi nasılsın ya?
Kardeş burası dağ başı mıdır, yol ortasına araba bırakıyorsun? Alsana arabanı. Ellen arabanı çabuk.
Hayırlı işler demeye geldim. Hayırlı işler demeye geldim ya.
Eyvallah kardeş. Ama arabanı yol ortasına bir daha bırakmıyorsun. Tamam.
Tamam tamam.
Eyvallah. Kardeş senin ismin ne bakayım? Ali abi diyor. Ne iş yapıyorsun Ali? Baksan skuter almışsın, geziyorsun şehirde pırıl pırıl. Senin mi skuter? Yoksa kiraladın mı kardeş? Ee, paran yok mu? Skutura mı yetiyor paran? Bin bakayım skuturuna, sana iş bulacağım kardeş. Takip et beni. Tamam mı? <laughs> Tam mı dedim bakayım? Tam yazarsa gülerim. He, sağ ol, tamam. Takip et bakın beni skuterlı. Şöyle telefonumu açayım.
Uy. Nerede la benim telefonum? Şöyle takip etsin bakalım kardeşimiz bize. Şimdi bunu kime götüreyim ya? Arda'ya falan mı götürsem acaba? Neyse bulacağız şimdi ona birini. Birini denkleriz şimdi. Düşeşleriz. Menderes var. Ha, scooter'lı takip ediyor beni. Şöyle V I P tamire doğru bir çıkayım bakayım. Scooter'lı iş bulalım orada. <laughs> V I P tamir her zaman bildiğiniz gibi sirenler mirenler patlıyor. Ortalık karışık. Scooter'lı kardeşimiz kayboldu bizim. İzimizi kaybetti galiba. Heh, gördüm. Geliyor. Oğlum beni takip et, o gözlerin dört acı ha. Şş, bana bak. Çek sağa. Çek bakayım bir çek. He, dur orada gel. Takip et beni. Selamun aleyküm. Sen kimlerden lan kardeşim?
Soykallardan.
He, soykallardan. O patronunuza bir adam gönderiyorum. Bak bu kardeşim ismi Ali'dir. Tamam mı?
Tamam
Al onu yan koltuğuna bindir.
Tamamdır.
He, patronuna götür. Patronun şehirde mi?
Evet şehirde şehirde.
Tamam götür onu patronuna.
Tamamdır.
He bak Azat da geldi amına koyayım. Hemen düştü. Patronuna götür. Bundan sonra eti sizin kemiği benim kardeşim. Tamam mı? Tamam mı Ali lan?
Tamamdır.
Bak soykalların yanına veriyorum seni. Soykalların sözünü dinleyeceksin. Onların adamı olacaksın kardeş. Onlar sana ekmek verecek. Para kazandıracak. Altına araba verecek. Gerek sana abilik yapacaklar. Sen de onları koruyacaksın. Tamam kardeşim.
Adi olmayacaksın.
Eyvallah Ali'cim benim. Hayırlı uğurlu olsun bundan sonra. Allah soykal bindir arabana götür. Patronla tanıştır. Ne yapıyorsun lan Azat?
İyi İdris Bey, siz nasılsınız?
İyi ben de. Şişko sen ne yapıyorsun?
İdris Bey. Ya şişko e, anne ya hani ismimiz nerede İdris Bey, ayıp ediyorsunuz ya.
E, şişmanladıysan şişman deriz.
Selamlar.
Ejder sana bir adam gönderdim bak arkada Audi'ye bindirdim, haberin olsun. Sahip çıkın ona ha, İsmi Ali.
Bize de aile var mı İdris?
Tamam tamam İdris Bey. İyi günler.
Tamam hadi bakayım. Aha burada iki kişi gördüm, bunlar ne yapıyorlar? Bir gidelim bakayım yanlarına. <laughs> B M W var. Bir evin önündeler. Selamun aleyküm. iki yüz elliye birik iki yüz elli ise biriktirir veririm. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Ticaret, ev ticareti kardeş.
Araba mı satıyor?
Yok, evi satıyor arkada evi var.
Ee, bu evi mi?
Aynen aynen.
Kaç para istiyor ya?
iki yüz elli.
Çok istiyorsun kardeş ya. yüz lira vereyim.
elli vereyim git, elli vereyim git.
Hadi yüz lira veririm.
Ben ben yüz ben yüz on veririm.
Sen konuşma lan, ticaret arasına mı giriyorsun yavşak, kaybol lan.
Pardon.
Benim lafımın üstüne laf söylemek düşer mi lan?
Özür dilerim.
Kardeşim yüz liramız var bizim bu kardeşimizle beraber. yüz liramız var. Evi almak istiyoruz, talibiz. Hayırlı uğurlu olsun mu kardeşim? Gel sık elimi, hayırlı uğurlu olsun mu? Gel gel kaçma, elini sıkacağız gel. Kaçma oğlum, elini <laughs> sıkacağız. Kaçma oğlum.
Kaç. Kaçıyor. Kaçma oğlum ya. Dur şöyle sık şey yapayım. Dur oğlum kaçma. <laughs> Sırtın dönüyor. Oğlum bir dakika bak. Yüzüme bir bak. Yüzüme bir bak. He. Dur kardeşim bir sakin ol la. Hayırlı uğurlu olsun o zaman kardeşim. yüz bin liraya değil mi kardeşim, aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Aldık değil mi kardeş? Aldı o aldı diyor. Neyi aldı la? Sahildeki maymuncukla kapıyı zorlar diyor. Oğlum amına koydum piçi. Sike! Amına korum şimdi seni, sıkarım topuklarına lan. Yavşak. Piç kurusuna bak, arabanın kapısını zorluyor. Oğlum bak topuklarına iki tane atarım lan. Kaybol lan. Oğlum atarım topuklarına lan. Kaybol lan. Oğlum bak atacağım şimdi topuğuna ha. Lan ne oluyor? Oğlum kafana sıktırtma bak, kaybol diyorum. Şimdi sıkacağım ayaklarına. Yavşak. Kardeşim ticaret yapıyoruz, müsaade ver. Bunlar nereye girdiler? İçeri mi girdiler? <laughs> Amına koyayım. Kayboldu. Lavuk kakalanacak iki yüz elli. Gerçi eder buraya iki yüz elli. Neyse binelim arabaya gidelim. Başka birine saralım. Aha.
İdris Bey.
Burada bir karı var.
Bey.
Bir daha peşimden rahatsızlık verme kardeş.
Bey.
İdris Bey nasılsınız İdris Bey?
Hanımefendi.
İdris abi.
Oo, hanımefendi direkt arabama biniyor.
İdris abi, abi senle bir şey konuşabilir miyiz?
Hanımefendi, tanışmak ister misiniz?
İdris Bey nasılsınız?
Buyurun gelin öyleyse. <laughs> Ya, yanlış arabaya, yanlış arabaya bindin.
İdris abi kapışıyoruz anahtarına. İdris abi anahtarına.
İdris Bey nasılsınız?
Atla bakalım. La hanımefendi gel şöyle bin. Hanımefendi.
Abi gel.
Aldık hanımefendiyi, kaçırıyor. Lan ne oluyor burada? Oo, birbirlerine sıkıyorlar. Hanımefendi yaşınız kaç? Benim yaşım otuz altı. <laughs> elli iki yaşını göstermekte. <laughs> Yalan da var. Hanımefendi size bir şey sormak istiyorum. Çok yakışıklısınız diyor. Teşekkür ederim, o sizin güzelliğiniz. Şimdi hanımefendi siz bu şehirde yeni misiniz ya? Şimdi hanımefendi her şehrin bir kuralı vardır. Yeni indim şehre diyor. Hanımefendi yani öyle yolda gördüğün her insan arabasına binersen kurtlar sizi yer. Ananı sikim ben de düştüm. <laughs> Ya düşmedim iyiydi ya, daha gelecektim. <laughs> Kurtlar sizi yer. <laughs> Ulan beraber yenildik kurtlara. Amına koyayım ya. <laughs> Hanımefendi, kurtlar <laughs> sofrasına beraber düştük. <laughs> Kurtlar sizi yer deyip ben kalacaktım, siz gidecektiniz ama velakin İdris de kurtlar sofrasına yenildi, yenik düştü. Adalet diyor. Maalesef adalete yenildik. Şş, bana bak.
İdris Bey. Buyurun gelin abi buyurun.
Sen beni niye takip ediyorsun?
Kusura bakmayın İdris Bey.
Şu kızı arabana alıyorsun.
Ona la.
Tamam İdris Bey.
Aa, gel dayı dayı.
Alayım. Buyurun hanımefendi.
Dayı gel dayı.
<laughs>
Veli dayıyı da getirdim da İdris Bey size.
Dayı eti senin kemiği benim.
Veli dayıyı da getirdim size.
Ha.
Eti senin kemiği benim dayı.
Oho. Vallahi maşallah maşallah.
Vallahi eti senin kemiği benimdir ha.
Oo.
Hayırlı akşamlar İdris Bey.
Hmm, çok iyi çok iyi.
Sizin için sıkıntı var mı hanımefendi? Veli dayım çok iyidir.
<laughs> Tabii tabii. Geçen hala aklımda çıkmıyor.
<laughs> İşinde bir numaradır Veli dayım. Veli dayı al onu bindir dağa götür ıssız yerlere.
Ohohoho.
İcabına bak. Şş, dayı gel bakayım şöyle bir.
Ha. Yani bir açın hele.
Gel bakayım.
Ha buyur yani.
Şş, dayı. Dayı. Şimdi icabına bak tamam ama cebine de harçlık koy ha.
Ha.
Şimdi biliyor musun yeni nes yeni nesil karılar cebine harçlık koymadım bir daha vermiyor.
Ha. Ha
Cebine harçlığını koy ki bir daha her daim canın istedim arayıp çağırasın yüzün olsun tamam mı dayı?
Ya şimdi tamam da emekli maaş almadık ki.
<laughs> Ya, ya sen dayı amına koyayım.
Ne bak yani donumuzu mu verek? Kalpli kalpli onu veririm ben, sıkıntı yapma sen.
Al sen şunu cebinde bulunsun verirsin karıya harçlık.
O. Tamam ben hallederim.
Tamam hallet onu verirsin karıya harçlık namında yani.
Yine teşekkür ederim yani. Bak bu iki oldu.
Rica ederim rica ederim.
Ben de seni götüreceğim.
Sen de beni göreceksin dayı.
Tabii tabii.
Hanımefendi buyurun B M W'yi alalım sizi. B M W seversiniz. Tam aşk kuşku arabası.
İdris yani seni bizim kerhaneye bekliyorum. Bizdensin ha.
Tamam tamam sıkıntı yok dayım. Evet gençler. Veli dayıyı hatunu gönderdik. Artık Veli dayı onun icabına bakacaktır. Sunucumuz da iki yüz elli kişi, akşam saatimiz yirmi üç kırk. Bu tarz chill videolarımızı beğendiyseniz arkadaşlar böyle e, role başlayıp anlık oyunun akışına göre birileriyle işte tanışıp rol yapıp böyle doğaçlama rolleri beğendiyseniz arkadaşlar yorumlarda belirtin. Bir de sizden çok ufak bir ricam var. Sol alttaki abone ol butonundan bir abone olup bir de bildirimleri açıp yorum atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.